Minişler oyuncakçıda iyi seyirler. İnşallah bugün bir sürü müşteri gelir. Abla beni bekle. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bize bir tane sepet verebilir misiniz? Tabii efendim. Buyurun. Teşekkürler. Gel kardeşim. Geldim abla. Evet. Hadi istediğini seç çabuk yalan. Ben de öyle etrafa bakınacağım biraz. Aa, okuma kitapları var. Bu unicorn'dan istemiyorum. Kaç hakkım var? Sadece iki. Of ya. <gasps> Ayıcık bayıldım. Çok güzel. Tamam, bir de ayıcık olarak alacağım. Bir de ne alsam ne alsam. Bunu mu alsam? Hayır, istemiyorum. Ayıcığıma arkadaş istiyorum. O yüzden bu köpüşü alacağım. Aldım. İyi. Bu kitap çok güzelmiş. Ben de bunu alayım. Hadi gel. Evet. Ne aldınız efendim? Kardeşim bir ayıcık, bir tane köpek ve bir tane de okuma kitabı aldım. Evet efendim, hemen fiyatına bakalım. 32 mini kibble. Buyurun. İyi günler. İyi günler. Ben bunu geri getiririm. Tamam. Buyurun. Yeniden iyi günler. İyi günler. Ah, merhaba. Oh, oh. Bu baloncuk hanım değil mi? Ba. Siz baloncuk hanım değil misiniz? Evet. Ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Kim benim hayranım değil. Bir tane sepet verebilir misiniz? Tabii. Buyurun. Teşekkür ederim canım.
Aa, bana canım dedi, canım dedi. Benim marketime geldi. Sebastian, Sebastian. Geldim hanımım. Şu sepeti benim için tut. Evet, ne alsam? Ne alabilirim? Oh. Bakalım. Burada tam bana layık bir kupa var. Hem de çok pahalı. Ay, unicornlara bayılırım ama evde bir sürü unicorn var. Alsam acaba? Almayacağım. Ay, ne alsam? Ay, çiçek de çok güzelmiş. Bu çiçeği de alacağım. Sebastian getir. Tabii efendim. Bir ne aldınız efendim? Bir kupa ve bir çiçek aldım. Borcum ne kadar? Ne borcu efendim? Neyse şuradan 1 milyon dolar vereyim. 1 milyon dolar mı? Zengin oldum. Sebastian getirirsin canım senin bana. Tabii efendim. Ay, zengin oldum. Gel oğlum hadi. Biz bir sepet alabilir miyiz? Tabii efendim, şuradan. Buyurun. Tamam. Gel, sepete ihtiyacımız yok. Gel oğlum. Bayram harçlığına bir şey alabilirsin. Yeah. Bu kız şey gemi aslında alabilirim. Ama kış olduğu için gemiye ihtiyacım yok. Yok, istemiyorum. Anne, bu araba çok hoşuma gitti. Alabilir miyim? Lütfen. Alabilirsin. Bu gemiyi de istiyorum. Vazgeçtim. İyi oğlum, hadi onları da alalım. Ödeyelim parasını. Keşke bir sepet alsaydık. Şimdi bakın ne yapacağım. Hop. <laughs> Oğlum yaramazlık yapma. Üf, tamam ya. Bu gemi ve bu kamyon ne kadar efendim? Gemi ve kamyon toplam 56 bin kibble. Tamam efendim, buyurun. Hadi gel oğlum. Hii. Gel dedeciğim. Geldim. Gelsin kardeşim. Geldim ya. Bakın sadece birer hakkınız var. Biz şuradan bir sepet alalım. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Tamam dedi ya. Üf. Ay, bakayım bakayım ne alsam. Ay, bebeklere bayılıyorum. Bebek var mı acaba? Yine komarmış. Ay, köpek. <gasps> Bebek. Dedi ben bebeği istiyorum. İyi al. Anne ya, orada ev var, istemiyorum. Kitap mı? İyi. Köpek. <gasps> Unicorn istiyorum. İyi, hadi gelin ödeyelim.
Bu unicorn ve bu bebek ne kadar? Toplamda 32, 36 mini kibble. Buyurun. Sağ olun. Alalım da gidelim şunları hadi. Ah. Sepete ihtiyacım yok zaten, bir tane ev alıp gideceğim. Evet, sadece bu evi alacağım minişlerim için. Zaten ben bir YouTuber'ım. Evet, ne kadar bu ev? Bu ev 2000 lira. Buyurun. Tamam. Hayırlı işler, hayırlı işler. Son müşteri de gittiğine göre kapatabilirim. Aslında bu son kalan eşyalarımı da kızıma götüreyim. Bir okuma kitabı varmış ve bir de köpek. Olsun, yine de bugünlük yine kârdayız. Köpek ve okuma kitabı. Geçen hiçbir şey kalmamıştı.